Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşime aslında market yapıyoruz. Video. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ev yapacağız. Arkadaşlar şimdi ısınlan, ısınlan lan, ısınlandın lan. İnternet yavaş. O yüzden. Şimdi arkadaşlar böyle kaç oldu bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kat daha şöyle gideceğiz. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle bir tane yükselteceğiz. Hop, 6 kaldı. Ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar niyeyse öyle oluyor. Ya öyle olmasın ya. Yok lan. Bu çok büyük oldu. Bana da artık bulamadım. Şimdi var arkadaşlar. Şimdi çekiliş bu. Şimdi çekiliş için videoya kaç like gelsin. <coughs> Tamam arkadaşlar, su kararlı.
Yok yeter şu kadarlık. Kadarlık. Fazla söyleme. Arkadaşlar 6 5 like 6 5 like 6 5 like video çekiliş için. Şimdi şöyle üstüne de simetrik yapayım. Şöyle küp gibi bir şey olacak. 1 2 3 4. Yok ya, burası sayılmaz, neyse. Şu kadar. Yok ya, burası küçük oldu. Belki sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. O zaman bu yine tarafını kıracağız. Bir tane fazladan yapacağız. 12. 6'ya 6 ayıracağız. 1 2 3 4 5 6. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu orada yanımda kardeşim var. Şimdi 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5. O zaman artık buna yapma öyle. 1 2 3 4 5. Bir tane yükselteceğiz. Bunu böyle. Şimdi bu full söyle. Setup.
Abi bunu kim yaptı ya? Şuna bak. Böyle video 15 dakikadan fazla olmuyor niyeyse. Ya. Yapma ya. Şimdi 1 2 3, aferin. 1 2, bu en son. 1 2 3 4 5 6 7. Ya. 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tamam. Şimdi arkadaşlar sadece bir ev yapıyoruz. Sanık modern değil. Yapma. Şimdi arkadaşlar ya bu çok yavaş gidiyor. Ve ilk 3 2 kişiyi seçeceğim. 2 kişi yok, 3 kişiyi seçeceğim sanırım. 2 2 olabilir. 2 2 2 kişiyi seçeceğim. 5 kişi çok donar oyun. Çünkü internetim yavaş. Şimdi arkadaşlar ve tamam. Tamam.
Şimdi şöyle şöyle. Şimdi arkadaşlar bakayım bir. Arkadaşlar şimdi zamanı yapayım. Renki tam spawn ediyor. Şimdi onu yapmaya çalışacağım. Set block. Set block muydu? Girdi sanırım. Give. Give değil. Set block'tu sanırım ya. Evet, set block'tu. Önce mesela şuraya koymak istiyoruz. Buraya TP 3 sonrasından boşluk 8'li hop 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 ve 70, 740 745 5 6 745 5 6 unutma unutma 745 5 6. Sonra summon değil, set block set bekle set block set block 745 5 6 set, hayır, glass glass 1. Yok, olmadı. Yine yapayım. Tamam, buraya yapayım o zaman. Orayı yapsın. Şimdi bakayım bir olursa. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya abi bu niye böyle
Korkmayın, tamam mı? Markete gidirəm.
Tamam.
O camı kapat, hava soyuqdur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da tam buradan olacak. Dese tam buraya. Ve bu serimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bye bye. Videoya eğer bir like gelirse ve çekilişi yaparım. Bye bye.